Eli sopalı saldırganlar bu kez İstanbul Koca Mustafa Paşa'da meydana çıktı. Mahalle meydanında düzenlenen Halk Meclisi'ne saldıran sopalı saldırganlar yurttaşları ölümle tehdit etti. Türkiye palalı saldırgan terörüyle boğuşurken bir sopalı saldırı haberi de İstanbul'un Fatih ilçesi Koca Mustafa Paşa bölgesinden geldi. Sopalı saldırganlar bu kez kurulan Halk Meclisi'ni hedef aldı. Koca Mustafa Paşa Meydanı'nda yaklaşık on beş gündür Halk Meclisi kuruluyordu. Dün akşam saatlerinde yurttaşlar yine Halk Meclisi'nde buluştu. Bir süre sonra eli sopalı saldırganlar belirdi. on beş yirmi kişilik grup Halk Meclisi'ndeki yurttaşlara saldırdı. Saldırganlar yakaladıkları yurttaşları sopalar ve tekmelerle dövdü, küfür ve hakaret etti. Bununla da yetinmeyen saldırganlar Halk Meclisi'ne katılan yurttaşları ölümle tehdit etti. Saldırı anında bir saldırganın sözle-, söylediği sözlerse tüyler ürperten cinstendi. Sürekli tehditler savuran saldırganlar dükkanlara sığınan yurttaşlara da vurmaya devam etti. Ama yurttaşlar yılmadı, bu akşam saldırıyı protesto etmek için toplanma kararı aldı. Saldırıya karşı bu akşam Koca Mustafa Paşa Meydanı'nda iftar sofrası kurulacak. Ardından bir basın açıklaması yapılacak.